Gelmek üzeredir efendim. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir
Sarıkamış Harekatı'nın yüz dokuzuncu yıl dönümü vesilesiyle buradayız. Anma törenleri için buradayız. Bu vesileyle bütün kahraman askerlerimizi, bütün as-, bütün kahraman şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Bu vatan için canlarını feda eden bütün kahramanlarımızı anıyoruz. Hem bugün için hem gelecek nesillerimiz için bu mirası aktarmaya devam edeceğiz. Canları pahasına hayatlarını veren, vatan uğruna hayatlarını feda eden kahraman askerlerimizi anıyoruz, anmaya da devam edeceğiz. Onlar için ne kadar neler yapsak o kadar azdır. Gerçekten hem şehitlerimize hem gazilerimize, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak şehitler ve gazilerden sorumlu bakanlık olarak da onların emanetlerine sahip çıkmaya devam edeceğiz. Tabii ki bugün bizler için çok anlamlı. Sarıkamış Harekatı'nın yüz dokuzuncu yıl dönümü ve bu vesileyle hem karlı soğuk gününde canlarını ülkemiz için, vatanımız için feda eden bütün şehitlerimize e, minnetle, rahmetle anıyoruz. İnşallah gelecek nesillerimiz için de güzel bir miras bırak, bırakmaya devam edeceğiz. Onların aziz hatırasına sahip çıkacağız, sahip çıkmaya da devam edeceğiz.
Tabii Allahu Ekber dağlarında vatan için şehit olan, beyaz örtünün üzerinde şehit olan şehitlerimizi anmaya geldik. Bizim için çok önemli husus bu tarihi e, olayları, yaşanan bu e, vatanın savunması için yaşanan bu olayları gençlerimize, gelecek nesillere aktarmak. Biz de Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak Türkiye'nin dört bir yanından gençlerimizi buraya getiriyoruz. Ee, Ankara'dan trenle, Sarıkamış Ekspresi treniyle geldiler. Gençlerimizle beraber Türkiye'nin e, çeşitli illerine dolaşarak geldiler. Amacımız bu. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde tabii e, genç gelecek nesillere bu vatanın e, uğruna şehit düşenlerin destanlarını, hatıralarını hatırlatmak, anımsatmak. Onun için de Türkiye'nin dört bir yanından gençlerimizi hem Sarıkamış'a, hem Çanakkale'ye, hem Kütahya Dumlupınar'a ve pek çok e, organizasyona götürüyoruz. elli yedinci alay yürüyüşü de yapıyoruz. Sarıkamış'a da geliyoruz. Amacımız bu tarihi olayları, bu e, destansı kahramanlıkları gençlerimize anlatmak. Bu topraklar şehit kanıyla sulanmış. Her, her, her metrekaresi, her noktası şehit kanıyla sulanmış topraklar. O yüzden bu topraklarda izleri var diye çocuklara anlatıyoruz. İzlerimiz var, her karışında izlerimiz var. Destansı mücadelesi var. E, askerlerimizin, şehitlerimizin. Biliyorsunuz on iki şehitimiz vardı e, yaklaşık on gün önce.
Ve terörle mücadelede bu toprakların korunması için zor coğrafyada e, vatanın savunması için toprağa düşmüş şehitlerimizi anmamız gerekiyor. Onlar bizim bir parçamız. Şehitlerin emanetlerine, çocuklarına sahip çıkmamız gerekiyor. Gazilere sahip çıkmamız gerekiyor. Dolayısıyla şehidiyle, şühadesiyle güçlü bir Türkiye var. E, bu ülkenin değerlerini, bu ülkenin destanlarını anlatmaya devam edeceğiz. Bu heykeller e, üniversitemizin hocaları ve ekipleri tarafından yapıldı. iki yüz kamyon kar taşındı. Buradaki karlarla beraber güzel bir atmosfer. Her yıl bunu yapıyoruz. Yukarıda da yaptık. Yürüyüşü yapacağımız yerde de e, heykeller yapıldı. Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak e, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı hep beraber bunu yürütüyoruz. Bu destanı anlatmamız gerekiyor. Geleceklere aktarmamız gerekiyor. O yüzden sizlere teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından gelen vatandaşlarımıza, şehit ailelerine, şehit derneklerine de çok çok teşekkür ediyoruz. Şehitlerimizle beraber biz güçlüyüz. E, bu coğrafyada güçlü olmaya devam edeceğiz. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun. Yarın sabah erkenden e, yürüyeceğiz, geleceğiz, törenlerimizi yapacağız ve bu destansı kahramanlık e, destanını yazan şehitlerimizi anmış olacağız. Tekrar herkese saygılar. Bütün Türkiye'ye buradan, bütün aziz milletimize e, şükranlarımızı sunuyoruz. Şehitlerine sahip çıktığı için devletimize sahip e, teşekkür ediyoruz. Onlar bizim emanetimiz. O yüzden güçlü Türkiye'yi istiyoruz. Büyüyen, gelişen güçlü Türkiye'yi istiyoruz. Bu topraklarda ilelebet Türkiye Cumhuriyeti payidar olacaktır diyoruz. Teşekkür ediyorum.
Evet, şu anda kardan heykellerin
Misiniz aşağı yukarıdakiler? İn abi in.
şu anda heykellerimizin sağ tarafındaki istikamette üç paramotor pilotu, paramotor pilotlarımız şu anda kardan heykeller alanının üzerinde gösterilerini gerçekleştiriyorlar efendim.
Arkadaşlar çabuk.
Evet. Bir kuvvetli alkış alalım mı acaba?
Sarıkamış şehitleri anısına gökyüzünde paramotorlarla bir anma etkinliği de gerçekleştirildi.
Evet, dört paramotor pilotumuz şu an Sarıkamış Şehitler Mobbing üç D gösterisi yapılacaktır. Kayak Merkezi.
Arkadaşlar direkt küçük eve geçebilir.